İkinci röportajımızı yaptık nihayetinde dün. Çok da güzel geçti. Çok tatlı insanlardı.
Çok tatlı insanlardı ya. Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Evet.
Yani böyle hani kendimizi böyle şey gibi değil, böyle hakikaten misafir ettiler yani.
Misafir, evet öyle hissettik.
Ne kadar güzel, ne kadar şanslıyız aslında böyle hani Türk toplumunda baktığın zaman böyle sanatçı, üretici, yaratıcı kişiler var.
Evet.
Ve hakikaten baktığın zaman kültüre, geleneğe, taşa, toprağa hani saygılı ve bunları devam ettirmek, bunlara saygı duyan ve bu gelenekleri devam ettirmek, bunlara sahip çıkan insanlar. O yüzden biz çok gurur da duyduk bir yandan.
Evet.
Yani her şeyin tabii ki illaki hani dünyada ve ülkede olumsuzluklar oluyor ama güzel şeyler de oluyor. Güzel insanlar da var ve onlarla karşılaşmak çok büyük bir şey, umut veriyor yani bana.
Evet, bence de.
Umut veriyor.